Korkma, gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Aferin sana. Aferin sana. Korkuyor anneciğim. Diğer kediler yaralamış onu.
Ne yapıyormuş ki?
Yavru, küçük, zayıf, baksana.
Ne yapıyormuş ki?
Bak aç.
Gözüne mi vuruyor?
Evet, gözünü tırmalamışlar. Çok mu acıktın sen ya?
Miyav. Evet, ben çok acıktım. Kediye mi vurdu?
Evet, buna vurdu yavruya. Yemesin diye. Girme oraya, kalırsın orada. Girme oraya. Girme, çıkartacak seni oradan. Tüh, girdi içeri ya.
Evet, kedi mama veriyor.
Gel pis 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 pis.
Nasıl atlıyor? Atlarken bir düşerse.
Gel pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis.